Edirne'nin İpsala ilçesinde seksen beş üniversite öğrencisinin kaldığı öğrenci pansiyonunun belediye tarafından tebliğ edilen Bakanlar Kurulu'nun afete maruz kalan bölgede olması nedeniyle tahliyesi istendi. Trakya Üniversitesi İpsala Meslek Yüksekokulu'nda eğitim gören otuz ikisi kız seksen beş öğrencinin kaldığı beş katlı Ata Şensoy Pansiyonu'na İpsala Belediye Başkanı C H P'li Mehmet Karagöz imzasıyla Bakanlar Kurulu'nun pansiyonun olduğu alanı afete maruz kalan bölge ilan ettiğine dayanarak tahliye kararı tebliğ edildi.
Geçen yıl on ay önce pansiyonumuzun yüz elli metre ilerisinde bir toprak kayması meydana gelmiştir. Bu toprak kaymasından sonra biz sekiz ayı <clears throat> geçmiş bir süreden bu yana İpsala Belediyesi'nden sürekli pansiyonu boşaltmamız hakkında tebligatlar almaktayız. Fakat bu tebligatları yapan kurum pansiyonda konaklamakta olan seksen beş öğrencinin varlığını hiçe saymakta. Bu öğrencileri direkt sokağa atmakla bizi tehdit etmekte. Öğrencilere kendilerine devlet tarafından afet mağdurlarına sağlanması gereken haklardan hiçbirini sağlamadan sadece boşaltmak yönüne gitmektedir. Burada bizim istemiş olduğumuz bu seksen beş öğrencinin İpsala'nın da küçük bir ilçe olduğundan dolayı başka konaklama noktası bulunamadığı için veya mevcut konaklanabilecek yerlerin öğrenci ekonomisinin çok üstünde rakamlara denk geldiğinden dolayı seksen beş öğrencimizden takriben yüzde seksen civarında öğrencimiz okulu dondurarak veya okullarını bırakarak memleketlerine dönmek zorunda kalacaklardır.